Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 5. sınıf matematik 1. kitabımızın 45. sayfasını çalışacağız. Bakıyorum doğruların yolculuğu başlığımız altında. Elektrik telleri birbirine temas etmez. Evet, hiçbir zaman temas etmez. Hatta bazı zamanlar rüzgar eser, bir şey olur, temas ettiğinde şase dediğimiz durumla, yani bir ateş çıkmasıyla karşılaşabiliyoruz. Sizce bu tellerin birbirine göre durumları nasıl ifade edilebilir? Şu kalemi biraz incelteyim. Şimdi bunlar birbirine asla değmediği durumda bu duruma biz paralel olma durumu diyoruz arkadaşlar. Kaldırım taşlarının birleşme yerindeki çizgilerde hareket eden karıncalar belli noktalarda karşılaşır. Sizce karıncaların karşılaşma sebebi nasıl ifade edilir? Şimdi bir karıncamız şurada olsun. Bir karıncamız burada olsun. Biri bu tarafa doğru, biri bu tarafa doğru yürüdüğünü düşünelim. Şu noktada karşılaşacaklardır. Bu noktada karşılaşma sebebi nedir? Burası iki karıncanın da kesişim noktası olduğundandır arkadaşlar. O yüzden de bir parkenin birleşme noktalarının ikisinin ortak olduğu nokta bizim için nedir? Kesişim noktası diyoruz. Parkelerin birleşme noktalarına birer doğru dersek veya doğru parçası dersek buralar doğru kesişimi veya doğru parçalarının kesişim noktası da diye adlandırabiliriz. Etkinlik birimize bakalım. İki doğrunun yolculuğu adlı etkinliğimizde asetat kağıtlarının asetat kağıt şeffaf plastik kağıt büyüklüğündeki araçlardır arkadaşlar. Üzerine yandaki gibi birer doğru çizerek aşağıdaki adımları uygulayınız demiş. Şimdi böyle birer doğru çizdik. Bu doğrularımızı bakalım ne yapacakmışız. İki asetat kağıdını üst üste koyunuz. Şimdi saydam olduğu için doğrularımızı üst üste koyduğumuzda şöyle bir şekil çıkacaktır arkadaşlar. Kağıdı üst üste koyduğumuzda doğrular arasında oluşan açıların çeşidini açıklayınız. Şimdi eğer tamamen birbirine çapraz gelecek şekilde koyarsam şurası arkadaşlar tam dik olacağından buraya 90 derece diyebilirim. Sonrasında bütün her yer dik olacağı için arkadaşlar hepsi 90 derecedir. O zaman açı çeşitlerine dik açılar diyebiliriz. Asetat kağıdını farklı şekillerde üst üste koyduğunuzda doğruların birbirine göre durumlarına bağlı olarak oluşabilecek farklı açılar hakkında tartışınız demiş. Şimdi kağıdımın birini şöyle gelecek şekilde koyarım. Diğerini de şöyle gelecek şekilde koyarsam gördüğünüz üzere şuradaki açı ile şöyle siyaha boyadığım kısımdaki açılar arkadaşlar, şöyle yapayım. Siyaha boyadığım açılar bizim için nedir? Dar açıdır diyebiliriz. Yani 90 dereceden küçük açılardır. Peki şöyle yapıp nokta koyduğum açılar ise şöyle yapıp nokta koyayım açıya. Bu tip açılar ise arkadaşlar geniş açılar olacaktır. Evet. Daha iyi görebiliriz. Şimdi C maddesine bakalım. Oluşabilecek tüm farklı durumları, çizimleri aşağıdaki kutulara yapınız demiş. Şimdi ben asetat kağıtlarını öyle bir koyarım ki tamamen arkadaşlar dik bir şekilde sonucu ulaşabiliriz. Yani şöyle yaptığım zaman dik olacağını görebiliriz. Şuraya dik açı yazabilirim. Açı. Peki şöyle koysam nasıl olacak? Biraz daha eğdiğim takdirde doğrularımı şuraları görüyorsunuz. Dar açılar ve geniş açılarımız söz konusu. Peki şöyle koyamaz mıyım? Asetat kağıtları tam doğrular üst üste gelecek şekilde. Şunu biraz daha kalın yapayım. Üst üste gelecek şekilde veya hiç üst üste gelmiyor ama asladan uzanımları boyunca çakışmayacak şekilde koyabiliriz arkadaşlar. Tüm durumları böylece göstermiş olduk. 46. sayfamıza geçiyoruz. D maddemizde etkinliğimizle ilgili bir tablomuz var. Bunu doldurmamız isteniyor. Şimdi birinci durumumuz nasıldı arkadaşlar? Şöyle tamamen dik bir şekilde kesişimdi. Burada bütün açılarımız eş açılardır. Yani bunu göstermek için arkadaşlar harflere ihtiyacımız olabilir. Mesela köşelerine A, ortaya B, şu ucu C dediğim zaman işte D, E dersem buraya A, B, C açısı eşittir C, D, E açısı şeklinde yazabilirim. Sonrasında tekrar eşittir yazıp bütün hepsinin birbirine eşit olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Peki açı ölçüleri 180 derece olanlar arkadaşlar doğrunun üstünde olanlar, bir doğrunun üstünde olan yani ABC açısı ile bu sefer ABE'yi alayım. ABE açısı ile EBD açısı arkadaşlar birbiriyle topladığım zaman 180 derece oluşacaktır. Oluşan dar açılar, burada dar açımız olmadığı için çizgi koyuyoruz. Oluşan dik açılar hepsini buraya yazacağız arkadaşlar. Hepsi dik açıdır ve oluşan geniş açımız da olmadığı için buraya yazacağız.
İkinci durumumuzda ise arkadaşlar burada dar açımız da var, geniş açımız da var fakat dik açımız söz konusu olmayacak. Çakışıklarda bir açı oluşumu söz konusu olmadığı için veya paralel durumlarda bir açıdan bahsedemeyeceğimiz için arkadaşlar burada bunları doldurmayacağız. Burada fazla bir bilgiyi elde edemiyoruz. Paralellikte açımız söz konusu değil fakat çakışıkta yine de şurayı bir açı olarak sayabiliriz. 180 yani çakışma durumunda üçüncü durumumuz, yani burada 180 derece olan açılar mevcuttur arkadaşlar toplamı. Evet, geçiyorum şimdi iki doğrunun kesişimi konusuna. Yandaki kareli zeminde iki doğrunun birbirine göre durumlarından biri verilmiştir. Evet, buna göre aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Bu doğruların ortak noktasını belirleyiniz. Tabii ki burada hangi noktamız? Kesişim noktası E noktası şeklinde yazabiliriz. Sonraki sorumuz B maddesi. Belirlediğiniz ortak noktada oluşan açı çeşitlerine göre aşağıdaki tabloyu yazınız demiş. Şimdi burada baktığımız zaman şu aralık biraz nedir arkadaşlar? 90'dan küçük görünüyor, dar. Şu aralık 90'dan büyük göründüğü için ne yazacağız buraya? Geniş açımızı yazıyoruz. Şimdi dar açılarımızı hemen yazalım. A, E, C veya D, E, B açıları diyebiliriz. Üstünün şapkasında unutmuyoruz. Parantez içinde de yazabiliriz. Geniş açılarımız ise A, E, D ve C, E, B açıları olarak belirleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bunlar da bizim cevaplarımız olmuş oldu tablonun. Sayfa 47'ye geçecek olursak kağıt katlayarak açı belirleme. Şimdi baktığım zaman elime bir kağıt alıyorum bu etkinlikte ve istediğim yerden katlıyorum. Fakat bu etkinlikte dikey katlanmış. Yani dik bir doğru oluşacak şekilde katlanmış. Diğerinde ise ikinci katlamamız yatay. Yani bu kağıdı şöyle çaprazda katlama yapabilirdik. Yani bu buraya gelecek şekilde katlanabilirdi arkadaşlar. Fakat burada dikey katlanmış. Bakalım bizden ne istiyor sorumuz. Bu doğru modelleri göz önünde bulundurarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman A maddesine bakıyorum. Köşesi A, B, C, D doğruların ortak noktası olan açıların ölçülerini yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar burada dik katlama olduğundan dolayı bütün açılarım ne yapacaktır? 90 derece olacaktır. Derecenin gösterimi de şöyle küçük yuvarlaklarımı üs olarak ekliyorum. Belirlediğiniz açı ölçülerine göre AB doğrusu ile CD doğrusu arasında nasıl bir ilişki olduğunu açıklayınız demiş. Bunlar arkadaşlar birbirine AB doğrusu Doğrusu CD doğrusunu dik keser diyebiliriz veya birbirlerini dik keser şeklinde ifade edebiliriz. Diğer sayfama bakacak olursam sayfa 48. Düzlemde açı oluşturmayan doğrular. Şimdi bu iki doğru birbirine asla değmeyecektir. Bir yerde buluşmazlar. Bunlar sürekli aynı aralıklarla sonsuza kadar giderler. O yüzden açıdan söz edemeyiz. AB ve CD doğruların kesiştiği bir nokta var mıdır? Hayır cevabını verebiliriz burada. Bu doğrular ile bir açı oluşturabilir misiniz? Hayır cevabını yine vereceğiz arkadaşlar. Doğru da yani kesişim noktası yoktur ve açı da yoktur. Peki bu doğrulara ne isim veriyoruz? Paralel doğru diyoruz. Paralel doğru düzlemde kesişmeyen doğrulardır ve ortak noktası olmadığından paralel doğrular açı oluşturamaz açıklamasını yapmışız. Örnek 1'e bakalım. Yanda birbirine bitişik dizilmiş özdeş kaldırım taşları modeli verilmiştir. Bu kaldırım taşları modeli üzerinde çizilmiş D, M ve N doğrularının birbirine göre durumlarını belirleyerek aşağıdaki noktalı yerlere yazınız demiş. Şimdi D ile N doğrusu, yani şu iki doğrumuzdan bahsedersek bunlar birbirine nedir arkadaşlar? Paraleldir. Asla yani şöyle uzandığı zaman birbirine değme şansı yok. O yüzden D paralelliğin gösterimi iki eğik çizgiydi. N harfini yazdık. M ile N doğrusu. M ile N doğrusu da birbirine ne olacak arkadaşlar? Paralel olacak yine. Fakat burada D ile M doğrusu üst üste geleceğini de dikkat etmemiz gerek. Peki bu üst üste gelen doğrulara ne diyormuşuz? Şimdi onun başlığındayız. İki doğrunun çakışması olarak isimlendiriyormuşuz. Yandaki şekilde iki doğrunun bütün noktalarının ortak olduğu bir durum verilmiştir. Görüyorsunuz iki tane doğru şurada üst üste geliyor. Biri kırmızı, biri siyah renkli. Bu iki doğrunun üzerinde herhangi bir nokta seçilerek açı oluşturulabilir mi? Arkadaşlar şöyle yapabiliriz. İki doğrumuzu birini şu tarafa bakmış gibi düşünüp birini bu tarafa bakmış gibi düşünüp iki doğrunun arasında 180 derecelik, yani ortak bir noktamız olduğu için 180 derecelik doğru açı oluştuğundan bahsedebiliriz. Veya işte tam tur döndüğünde 360 derecelik bir açı oluşturduğunu veya iki tane doğu ışının üst üste geldiğinden dolayı burada 0 derecelik bir açı oluştuğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Yani ortak noktası olan doğrular açı oluşturabiliyormuş. Zaten bizim bir tanımımız var. Nedir bu? Doğru Açı. Zaten çakışık doğrular tek bir doğru olarak sayıldığından doğru açı oluşturabileceğimizi söyleyebiliriz. Tüm noktaları ortak olan doğrulara ne diyoruz arkadaşlar? Çakışık doğrular diyoruz ve üst üstedir. Sayfa 49'a bakalım. Yandaki kareli zemin üzerinde doğrular çizilmiştir. Buna göre bu doğruların birbirlerine göre durumlarını belirleyiniz demiş. Şimdi şıklarımıza bakalım. A doğrusu ile B doğrusu. Bakıyorum. A doğrusu, B doğrusu. Bunlar birbirini keser arkadaşlar. Uzattığım zaman hatta birbirini dik keseceği için A diklik işareti ters T harfine benziyordu arkadaşlar. A diktir B diyebiliriz. B maddemize bakalım. A doğrusu, C doğrusu. A doğrusu ve C doğrusu. Arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi sonsuza kadar hiç birbirine değmeden uzanacağından A ile C doğrusu birbirine paraleldir diyebiliriz. C ile D doğrusu arkadaşlar. Şurayı şöyle yapayım. Sileyim. C ile D doğrusu. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar şöyle bir kesişim söz konusudur. Burada diklik de söz konusu değildir. Sadece buraya kesişir desek daha güzel. B ile H doğrusu. B ile H doğrusu. Görüyorsunuz bunlar da yatay olarak birbirinin arasındaki mesafeyi koruyacağından bunlara da paralel diyebiliriz. Bazılarını sembolle gösteriyorum. Bazılarını sözel ifade yazıyorum arkadaşlar. G doğrusu ile D doğrusu. G doğrumuz şurada. D doğrumuz ise şu. Gördüğünüz gibi bunlar şu an birbirini kesmese de bunlar uzanımlarını düşündüğümden dolayı şurada bir kesişim noktaları olacak ve buna kesişir diyebiliriz. Son maddemizde H doğrusu A doğrusu. H doğrumuz şurada, A doğrumuz burada. Bunu uzattığım zaman arkadaşlar ne olacaktır? Burada bir yine 90 derece açımız olacağından A diktir H'a veya tam tersinde yazabilirdik arkadaşlar. Etkinlik 3'e bakıyorum. Açı çeşitlerimiz. Yukarıdaki bir makasın açık hali üzerinde doğru modeli çizilmiştir. Şekildeki açı ölçer yardımıyla açıları, şekildeki açıları açı ölçer yardımıyla ölçerek aşağıdaki soruları cevaplandıracağız arkadaşlar. Makasın üzerinde açılardan kaç tanesi dar, kaç tanesi geniştir? Şimdi ölçümü gerçekleştirdik. Tahmini olarak şuralara 30 çıktı diyelim. Şu kısımlar ise 150 çıkacaktır arkadaşlar oraya 30 çıktığında. Şimdi buralara baktığım zaman iki tanesi 90 dereceden küçüktür. Yani dar diye isimlendiririz. İki tanesi ise 90 dereceden büyüktür. Yani geniş açı olarak isimlendirebiliriz. Daha sonra B maddemizde belirlediğiniz açı çeşitlerinden ters yöne bakan açı çiftleri hangileridir? Arkadaşlar, ters yöne bakan açı çiftlerinden BCA açısı ile bu yöne bakıyor diye hesaplarsak virgül DCE açısı, bu da bu tarafa baktığında ters yöne bakarlar diyebiliriz. Ters yöne bakarlar. Evet arkadaşlar, ters yöne baktığını buradan görebiliriz. İki tane daha ters yöne bakan açımız vardır. Bu da BCD açısı ile, şöyle şapkalarını unutmamakta fayda var. ACE açıları ters yöne bakarlar. Bunlar da terstir arkadaşlar. Belirlediğiniz açı çeşitlerinden ters yöne bakan açıların ölçülerini karşılaştırdığında ulaştığınız sonuç nelerdir yazalım. Arkadaşlar, ters yöne bakan açılar, ters yöne bakan açılar, açı ölçüleri birbirine eşittir. Bunu görebiliriz arkadaşlar. Ç maddeme bakacak olursam belirlediğiniz açılardan köşeleri ve birer kolları ortak olan açı çiftlerini yazınız. Yani bitişik olan demek daha doğru olur. Mesela ACB açısı ile arkadaşlar, ACB açısı ile BCD açısı bitişik açıdır arkadaşlar. Bitişik açıdır. Bu bitişik açının bir de özel ismi vardı. Yani matematikteki anlamıyla komşu açı diyoruz arkadaşlar. Fakat dikkat ederseniz burada iki açıda da BC ışını arkadaşlar, daha doğrusu CB ışını şeklinde yazayım. CB ışınımız ortak açı koludur. Koludur. Diğerleri de benzer şekilde yapılabilecektir arkadaşlar. 49'dan 50. sayfamıza bakalım arkadaşlar. Son sayfamız bu da. En az iki doğrunun kesişmesi ile oluşan ve zıt yönlere bakan açılara ters açılar diyoruz. Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Köşeleri ve birer kolları ortak olan açılara ise komşu açılar, yani bitişik olan açılar komşu açılardı arkadaşlar. AED BEC ile AD AED ile BEC ve AEB ile DEC açıları ters açılardır. Yani şuraya bakanlar görüyorsunuz yönleri ters olduğu için ters açı sayıyoruz. Ve AED ile DEC, bunu inceleyelim. Mesela ADE şurası arkadaşlar. Şöyle içine nokta koyuyorum. DEC de şurası. Bunun da içine nokta koyuyorum. Gördüğünüz göz gibi görünen gösterim komşu açıların gösterimidir arkadaşlar. Birbirine görüyorsunuz bitişik açılardır komşu açılar. Örnek 3. Yandaki doğruların kesişimi ile oluşan açıları isimlendiriniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kesiştirdim. Düşünelim, şurası bizim kesişim noktamız. İsimlendirdiğiniz açıların ölçülerini açı ölçer ile belirleyerek soruları cevaplayınız. Ters açı çiftlerini sembolle gösteriniz. Şimdi ben buraya öncelikle şu köşe A köşesi, şura B, şura C olsun, şurası D, şurada E olsun. Arkadaşlar burada sembolle göstermek demek ters açı çiftlerini sembolle göstereceğiz. A, B, C açısı eşittir. Biliyorsunuz ki ters açılar birbirine eşittir. A, B, C eşittir. E, B, D açılarına olacağını buradan görebiliriz arkadaşlar. İki ters açımı yazdım. Diğer ters açım ise A, B, E ile C, B, D olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bu açılar da birbirine eşittir ve ters açıları da yazmış olduk. B maddemiz komşu çiftlerini sembolle gösteriniz. Komşu, birçok komşu var arkadaşlar. Biz iki tanesini göstersek yeter diye düşünüyorum. A, B, E ile E, C, D açıları arkadaşlar komşu açılardır. Şöyle yanına yazalım. Komşu açılardır diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdilik böylece dersimizi bitirmiş olduk. Bu dersimizin sonuna geldik. Diğer derslerimiz için takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.